Neslihan'ın Lezzet Durağı sayfasından herkese merhaba. Uzun bir aradan sonra sizinle tekrar çilekli magnolia tarifimi paylaşmak için geldim. Bu tarif oldukça basit ve pratik ve o kadar da lezzetli, muhteşem bir tarif. Şimdi bu şekilde ben yulaflı bisküvi ve cici bebe kullanıyorum. 10-15 adet kadar cici bebe, bir paket kadar da yulaflı bisküvi, 10 tane ceviz, 15-20'ye yakın adet de fındık koyuyorum ve bunları robottan pürüzsüz hale gelecek şekilde çekiyorum. Ara katmanlarım ve alt kısım için bunu kullanacağım. Bilerek hızlandırma vesaire yapmıyorum. Tamamen videoyu uzun halde dikkatli ve püf noktalarıyla izleyin diye bu şekilde paylaşmak istiyorum. Bunu kenara alıyoruz. Magnolia'mız için ise 1 litre sütümü alıyorum. 1 su bardağı toz şeker, 3 yemek kaşığı kadar un, 1 yemek kaşığı kadar nişasta, buğday ya da mısır fark etmiyor. 1 adet yumurta sarısı. Bunları ocağa alıyoruz. Tamamen fokurdayana kadar sürekli karıştırma işlemi yapıyoruz. Topaklanma yapabilir. Dikkatli bir şekilde hiç bırakmadan sürekli karıştırma işlemi yapacağız. İlk önce ben tamamen homojen hale getirmek için ocağıma almadan bu şekilde karıştırıyorum. Sizler de böyle yaparsanız daha iyi sonuç alacaksınız. Gördüğünüz gibi bakın, pürüzsüz ve kıvamlı bir tarif oldu. Daha sonra 2 yemek kaşığı kadar krema. Ben bu şekilde buzluğuma kaldırıyorum. Bu şekilde çıkartıp dilediğim tariflerde de rahatlıkla kullanabiliyorum. 2 adet de vanilin ekliyorum. Tekrar homojen hale gelene kadar karıştırma işlemi yapıyorum. Kremam haliyle buzlu olduğu için erime süresi biraz geç olabilir. Normal direkt 2 yemek kaşığı oda sıcaklığında kattığınızda hemen homojen hale getireceksiniz. Çileklerimi de bu şekilde saplarından ayırıyorum ve ortadan ikiye ayırıyorum. Aynı boyutta seçerseniz çilekleri sizler için daha iyi olacaktır. Görsel olarak da sunum olarak da daha güzel görünecektir açıkçası. Yaklaşık bu ölçülerden toplamda 8 tane magnolia çıkmaktadır. Bunu artırıp ya da azaltmak tamamen size kalmıştır. Benim ölçülerim ideal bir servis ölçüsüydü.
Tamamen dediğim gibi tercih meselesi. Ona göre az ya da çok çıkartabilirsiniz tabii ki. Gelelim Magnolia'nın en güzel tarafına. Şimdi buradaki bisküvi ve çerez karışımından tamamen tercih meselesi aslında ne kadar koyacağınız, ne kadar sevdiğinize bağlı açıkçası. Ama ben birer yemek kaşığı koyuyorum alt tabanlara. Dilerseniz tabii ki bunu ikişer ya da üçer tane koyabilirsiniz. Ama onlar da ideal bir kıvamda değil de daha çok bisküvi yemiş gibi olmamak amaçlı. Bence kesinlikle bir yemek kaşığı kadar yeterli geliyor. Kestiğimiz taraf bize bakacak şekilde, dediğim gibi boyutları aynı seçmeye çalışarak bu şekilde dizme işlemi yapıyoruz. Dediğim gibi hem görsele hem mideye hitap etmemiz gerekiyor. Bu da onlardan bir tanesi. Bütün kapları bu şekilde yapıyoruz. İşin eğlenceli kısmı bu kısmı açıkçası. Hem yaparken eğleniyorsunuz hem de gerçekten bir an önce bitse de yapsa da hemen tadına tuzuna baksam diyorsunuz. Muhteşem oluyor. Yani kaçırmayın bu tarifi yaparken derim size. Tamamen dizme işlemi bittikten sonra benim böyle bir paylaştırma kabım vardı. Onunla yaptım. Tabii ki siz de bu şekilde yapabilir ya da dilerseniz kepçeyle de kaşıkla da koyabilirsiniz. Daha sonra tekrar birer kaşık olacak şekilde magnoliamızın üstüne koyuyoruz. Kaşıkla çok bastırmadan sadece düzlemek amaçlı bu şekilde düzeltme işlemi yapıyoruz. Görselde 5 adet görünebilir. Dediğim gibi daha fazla magnolia yaptık. Hatta şu an 8 tane görünüyor. Ben orijinal jel kullandım. Sizler tabii ki üzerine koyacağınız meyvenin kararmaması için bir yemek kaşığı kadar su ile bir çay kaşığı nişastayı karıştırarak bu jelimsi kısmı halledebilirsiniz. Süsleyeceğimiz çilekleri buna buluyorum ve sunum tabağıma direkt koyuyorum. Bütün dediğim gibi bu işlemleri yaptıktan sonra 3 saat sonra, 4 saat sonra tamamen dinlenip soğuması açısından lezzet oturması lazım. O da tamamen oturduktan sonra dilediğiniz zaman tüketebilirsiniz tabii ki.
Benim çilekli magnolia tarifim bu şekildeydi. Umarım sizler de dener ve beğenirsiniz. Videomu da sonuna kadar izlediyseniz beğenip kanalıma da abone değilseniz de abone olarak destek olursanız çok sevinirim. Bir sonraki tarifimde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.